Şimdi bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne Allah aşkına? Bu ne ya? Bu ne?
Ya biz burayı bıraktık komiserim.
Bakın, bakın insan sağlığı size oynatmam. Yalanı sevmeyiz. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları vatandaşlara mı yedireceksiniz?
Devrek Belediyesi zabıta ekiplerinin Atatürk Caddesi üzerindeki pide imalathanesinde yaptığı denetimde ekiplerin tesadüfen fark edip tabandan açılan kapağın dar geçitten indiği ve burada kötü koku, hijyen dışı ekipmanlar ve bağımsız bir alanla karşılaştığı görüntüler gündem oldu. Sağlık skandalı yaşanan iş yeri Devrek Belediyesi Zabıta Müdürü Abdürrahim Altıntaş'ın talimatıyla anında mühürlendi.
Ya. Ya siz hiç mi haber izlemiyorsunuz ya? Hiç mi kendinize saygınız yok sizin ya?
Komiserim burası biz artık adam buraya on beş bin lira kira istedi, bırakıyoruz. Lütfen komiserim bugünlük.
Bunları çektiniz mi? Şunları çek Emrah. Şunları yakınlaştır.
Komiserim bugünlük lütfen. Bir gün müsaade verin, yarın gelin yine aynıysa yapın.
Burası Devrek ilçesinde böyle bir satışa, böyle bir imalata asla izin vermeyiz.
Tamam komiserim.
Sizin gibi insanlar bizim hedefimizde. İnsan sağlığı size oynatmam.
Komiserim bir sadece
Hayır, asla kesinlikle izin vermiyorum. Burayı mühürlüyoruz. Sakın üstümüze gelmeyin.
komiserim.
Vatandaşlar hem sosyal medyada hem de sokakta tepkilerini dile getirdi. İş yerinin kapısı mühürlenerek beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu gereği bu iş yeri hijyen kurallarına uymadığı ve halk sağlığının korunması amacıyla faaliyetten men edilmiştir yazısı asıldı. İş yerinin önünde yazıyı gören vatandaşlar, kimse kimsenin sağlığıyla oynayamaz, bu görüntüler kabul edilemez, mühürlenmesi çok doğru dedi.
İnsan sağlığı bu kadar basit değil. Belediyemiz zabıta ekiplere en güzelini yapmışlar. Ben teşekkür ediyorum.
Valla işletme işte bilmiyorum yani pek şey gelmiyordu bize. Dışarıdan da pek temiz gelmiyordu açıkçası. Nasıl da para kazanıyorlardı bilmiyorum. Pek giren çıkan da sıcak satış olmuyordu ama toplu yemek veriyorlardı herhalde. Mevlütlere, Kur'anlara falan. Ee, Kedi falan besliyorlardı. Bazen kedileri içeride görüyordum. O şekilde yani. Çok memnunum, doğru buluyorum. E, tabii ki aynen. Aynı şekilde devamını bekliyoruz.
Kimse kimsenin sağlığıyla oynama hakkı yok. Belediye başkanına teşekkür ederiz böyle ilgilendiği için. İstemez miyiz abi? Bizim sağlığımız her şeyden önemli.